Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir videodan, yeni bir günden hepinize merhaba. Bugün 9 Kasım Salı günü. Başlıktan da anlaşıldığı üzere ben yine bir günde neler yiyorum videosu çekiyorum. Bu tarz videolarımın altında çok güzel yorumlar aldım. Bunların böyle devamının gelmesi adına. Zaten şey yazmışsınlar, bir gün çok az oluyor, işte 3 gün çek, 5 gün çek, bir hafta çek gibisinden. Bunu bir gün olarak başlattım ama sanırım bunu 2 güne uzatabilirim. Çünkü genelde çarşamba ve pazar günleri video yüklemeye çalışıyorum. Çarşamba değil de perşembe yükleriz videomuzu. Bu arada 2 gündür böyle yoğun bir boğaz ağrısı yaşadım. Biraz ateşim falan vardı ama bugün daha iyiyim. Sadece sesim hala biraz garip çıkıyor. O yüzden kusura bakmayın. Bu hastalığın da verdiği bir böyle bocalamayla 2 gündür biraz cozuttuk. Yani sabahları işte Nutellalı ekmekler mi dersin? Ondan sonra akşam üzerleri kahveler, çikolatalar gene. İşte akşam cipsti, şuydu buydu. Çok abarttım. O yüzden tekrardan dengeli beslenmeye dönüyorum. Bu arada işte böyle kendime açı ayarlayacağım diye kahvemi de döktüm. Hala bir yudum bile almamışım. Kahvemi göstereceğim diye videoyu kapatmam. Peki videoyu kapattım. Şöyle göstereceğim size diye. Neyse 2 gün boyunca sabahları ne yiyorum, işte ara öğünlerde ne tüketiyorum, akşamları ne yapıyorum falan filan hepsini sizlerle paylaşacağım. Ben şu an kilo verme sürecinde değilim. Sadece böyle kaçamak yaptığım zamanlarda böyle biraz sıkıya alıyorum diyelim. Çünkü istediğim ideal kiloya ben ulaştım. Nişanımda 53 kiloydum. Şu anda aç karnına 54, 54,5 falan geliyorum. Hani çok tokken 55 geliyorum. İstediğim kilo da buydu aslında. Sadece düğün zamanı yaklaştığında belki tekrardan şöyle çok sıkı bir şeye girerim, aralıklı oruca girerim. Onun haricinde şu an yani kaçamak yaptığım oluyor. Düzensiz beslenebildiğim günler olabiliyor. Yani her günüm muhteşem böyle düzenli gitmiyor tabii ki. Sadece bu düzeni bozduğumda tekrardan onun telafisini yapabiliyorum. Yani bir gün öncesinde atıyorum yememem gereken bir şey yediysem, mesela bir hamur işi yediysem ertesi gün onu daha sağlıklı beslenerek dengeliyorum. Yani kilomu da bu şekilde koruyorum aslında.
Ama bu 2 gün boyunca sizlere bu aralıklı oruçta, yani kilo verirken nasıl beslendim bunu çekeceğim. İnşallah sizler için tekrardan faydalı bir video olur. Ben şimdi kahvemi içeceğim. Sonrasında kahvaltımı hazırlayacağım. Hazırlama sürecimde işte kahvaltımı yaparken falan video güncellemesi yapacağım. Evet arkadaşlar, kahvaltım hazır. Bu şekilde bir tane lavaşın içerisine yumurta kırdım. Biraz kaşar, 2-3 tane sosis, marul ekleyerek kendime bir sabah dürümü oluşturdum. Biraz maydanoz ve bir acı biber ekledim. Şimdi çayımı da koydum. Kahvaltımı yapmaya geçiyorum. Bulaşıkları da bitirdim. Annem hastanedeydi. Şimdi geldi. Bizim evin arkasında çok tatlış bir butik var. Benim arkadaşımın butiği. Oraya kahve içmeye gidiyoruz annemle beraber. Bu arada arkadaki pisliği <laughs> görmezden gelin. Apartmanımız şeyde, ne deniyordu ona? Ne yapılacaktı dışı?
Tadilat, mantolama falan.
Sağ ol. <laughs> Tadilatta mantolama mı ne, öyle bir şey yapılacakmış. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Masaya tripodum büyük geldiği için, böyle normal küçük tripodum da olmadığı için şu an arka planı görseniz bana çok gülersiniz. Böyle kül tablasının üstüne sigara paketi koydum. Sigara paketinin üstüne böyle bir bardak koydum. Telefonumu o şekilde <laughs> sabitledim. Yine de kafam sığmıyor. <laughs> Şöyle çekeceğim size şu anki videomu. Şimdi saat yaklaşık 3'e geliyor. Aslında ara öğün yapmak için biraz geç kaldım. Çünkü kahve içtik. Kahve içtikten sonra yengemin yanına gittik çarşıda. Biraz orada durduktan sonra markete uğradık. Marketten ara öğünlerimde tercih ettiğim harika üçlüyü aldım geldim. Şimdi onu göstereceğim sizlere. İşte saat 3-3.30 gibi ara öğünümüzü yapacağız annemle beraber. Şöyle saat 6-6.30 gibi de 7 de olabilir. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Akşam yemeğinde de mücver yapmayı düşünüyoruz. Yani mücvere karar verdik. Malum böyle biraz kaçamak yapınca vücutta ödem oluyor. O yüzden kabak da güzel bir ödem giderici olduğu için mücvere karar verdik. Ama şimdi önceliğimiz tabii ki de ara öğünümüz. Şimdi ara öğünümüzü hazırlayacağım. Yanında da çok güzel bir filtre kahve içeceğim. Ara öğünüm için bu şekilde bir kara buğday patlağı aldım arkadaşlar. Çok lezzetli. Ben çok seviyorum. Bunu A101'de bulabilirsiniz. Tabii ki de olmazsa olmazımız fıstık ezmesi. Ben çok seviyorum. Yani bayılıyorum. Fıstık ezmesi çok güzel. Bir ara şu an evde fıstık var. İnşallah onu ayıklayıp kendim de yapmayı düşünüyorum. <laughs> İnşallah yani <laughs> bilmiyorum. Ve muz. Şimdi yapmaya başlıyorum. Bir yandan da su koydum kettle'a. O kaynayacak şimdi. Aa, kırdım ya. Böyle kırdığım zaman sevmiyorum. O yüzden bunu kullanmayacağım. Bunu ayırıyorum. Bunu sonra yerim ben. İki tane kendim için yapacağım. Ben çok görünmesem de olur galiba. 2 tane kendim için yapacağım. 2 tane de annem için hazırlayacağım. Biz annemle ikimiz yapıyoruz. Şöyle. Şunu geri içine koyacağım. Su da kaynamak üzere. Evet. Öncelikle bunların üzerine birazcık fıstık ezmesi sürüyorum. Şöyle bir bıçağın ucuyla bu kadar yeterli geliyor. Çok da abartmamak lazım güzel diye yani. Dışarıda da biraz gürültü var ama kusura bakmayın. Bu şekilde. Bu açı şu an daha iyi sanırım. En azından eğilmek zorunda kalmıyorum. 4 tane kara buğday patlağına bu şekilde fıstık ezmesi sürdüm. Şimdi muz dilimleyeceğim. Muzumu dilimleyip de üzerlerine böyle koyuyorum. Kahvenin yanında bunu tüketiyoruz. Ara öğünüm bu.
Ve şimdi kahvemi hazırlamaya geçtim. Yine kadraja kendimi sığdıramadım maalesef. Işığı güzel ayarladığımda ben sığmıyorum. <laughs> Ben sığdığımda ışık güzel olmuyor. Yani bizim bu evin tezgahıyla böyle bir problemim var benim. Neyse hemen kahvemi hazırlamaya geçiyorum çünkü çok acıktım. Ben böyle bu filtre kahvelerden kullanıyorum. A101'lerde de var, BİM'lerde de var. Bu sütlü olanı, bu normal yumuşak içimli olanı. Ben bugün yumuşak içimli olanı tercih edeceğim. Şuradan açıyorum hemen. Açamıyorum hemen. Böyle yaptım mı açılması lazım. Ben şunu bir kesip geliyorum. Geldim hemen. Video çekiyorum ya, açılmaz. Normalde böyle cart diye açılıyor hemen. Neyse. Bunu çıkarttım. Bunun şuradan bu şekilde zaten buradan açınız yazıyor. Bunu buradan açıyoruz kendimiz. Kolayca yırtılıyor zaten. Gerçekten tadı çok güzel. Ben çok seviyorum bunu içmeyi. Şuralardan çektiğimizde böyle bunun böyle kanatları açılıyor. Bunu böyle bardağımıza yerleştiriyoruz. Şöyle yandan da göstereyim. Sonra içerisine sıcak suyumuzu ekliyoruz. Bayağı böyle ekliyoruz. Bu bu şekilde demlenecek. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu kadar yeterli. Kahvem de demlendikten sonra ara öğünümü yapacağım. Ara öğünümden sonra belki birazcık annemle yazlık kışlık falan ayırıyoruz. Şimdi böyle birbirine karıştı. Tam orta mevsimdeyiz. Yani bir sıcak bir soğuk, böyle karma karışık. Kış temizliği de yapıyoruz bir yandan. Biraz temizlik yaparız. Ondan sonra akşam öğünümüzü hazırlarız ve bugünü yavaş yavaş bitiririz.
Ters koymuşsun zaten, öyle mi koyulur?
Her yerde gözü var adamın. Ay.
Brokoli çorbasına devam eden yarışmacımız tereyağı eritiyor. Menüsünde mantar olan biri olursa ne yapacaksın?
Selamlar tekrardan. Böyle sürekli selamlar diyerek giriş yapıyorum ama başka türlü nasıl giriş yapabilirim? Aklıma bir şey gelmiyor. Neyse, saat şu an 5.30'u biraz geçiyor. Yani 6'ya yaklaşıyor. Yavaş yavaş akşam yemeğini hazırlamaya başlayacağım. Ara öğünü yaparken dedim ki güya annemle temizlik yaparız falan filan. Yattı o iş, biz oturduk yemekteyiz, izledik maalesef. Şimdi o reklam arasındayken ben dedim akşam yemeğimizi hazırlayayım hemen. Akşam yemeğimde mücver yapacağımı söylemiştim. 3 tane kabak çıkarttım. Annemle ikimiz yiyoruz ama bazen babam da gelip dahil <laughs> olduğu için 3 tane kabak çıkarttım. Burada biraz maydanozum var.
Bir tane yumurta kıracağım içine. Çok az kaşar rendeleyeceğim. Beyaz un kullanmamaya çalışıyorum bu süreçte. Bu şekilde bir yulaf ezmesi almıştım. Ben bu yulaf ezmesini şimdi robottan geçireceğim. Onu un haline getirip mücverimin içine onu ekleyeceğim. Sonra biraz baharatlayacağım ve zeytinyağını da arkalı önlü pişireceğim. Kabaklarımı rendeledim. Bu şekilde iyice suyunu sıktırıyorum kabaklarımın. Şöyle. Başka bir kabada sıktırsam daha iyi olurdu ama problem değil. Suyunu sıktırdığım kabakları bu şekilde mücverimin içine hazırlayacağım kaba alıyorum. Kabaklarımı böyle suyunu hepsini sıktıktan sonra üzerine bir tane yumurta kıracağım. Biraz kaşar rendeleyeceğim. Kabartma tozu koyacağım. Az önce saymayı unuttum. Kabartma tozu da var. Kabartma tozunu da ekledikten sonra iyice karıştıracağım. Baharatını ekleyeceğim. Ve un ilavesini yapacağım. Şimdi unu şu kadar koyun diyemiyorum. Göz kararı. O kıvamını göstereceğim size. Yani nasıl bir kıvamda olması gerektiğini. Tüm baharatlarımı ekledim. Biraz karabiber, pul biber, tuz, işte toz biber ekledim. Yumurtamı da kırdım içine. Şimdi kabartma tozumu ekledim. Şöyle iyice karıştırıyorum. Yine karıştırma işlemine devam ediyorum. Bir de böyle sağ elimle kamerayı çekiyorum. Sol elimle karıştırmak çok zor oluyor. Mücver harcım şu an hazır. Gördüğünüz gibi böyle katı bir kıvamı var. Kaşıkla şimdi içerisine koyacağım. Burada zeytinyağım var. Tavamın altını yaktım şu an. Tava ısınıyor. Zeytinyağı ekleyip pişirmeye başlıyorum. Zeytinyağım iyice ısındı. Bu şekilde kaşığa ekliyorum. Ve tavama koyuyorum. Yani büyüklüğünü istediğiniz gibi siz ayarlayabilirsiniz.
Şöyle göstereyim. Mücverlerim pişiyor. Biraz piştikten sonra hemen tersine çevireceğim. Sonra mücverlerim yemeğe hazır. Gerçekten muhteşem oldu. Kokusu da çok güzel. Çok acıkmadım aslında ama canım yemek de istiyor. Böyle değişik bir durumdayım. Acaba hastalığın <laughs> verdiği bir şey mi bilmiyorum. Bundan büyük ihtimalle ben 2 tane yerim. Yanında da küçük bir kasede yoğurt tüketmeyi düşünüyorum. Bunu yedikten sonra bir daha katı hiçbir şey yemeyeceğim. Bitki çayı veya kahve içerim. Artık hangisini tercih edersem onun videosunu muhakkak çekerim. Sonra günü bitireceğim artık. Sabah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünün son videosu da bu olsun. Çayımızı içtik annemle beraber. Saat şu an 11'e geliyor. Ben de genelde 12-12.30 gibi uyuyorum zaten. Uyumadan önce kendime böyle bir çay hazırlayacağım. Daha önceki videolarımı izleyenler biliyordur. Metabolizmamın ayıp olmasın diye çalıştığından <laughs> bahsetmiştim. Maalesef benim metabolizmam çok yavaş çalışıyor. Ben de aktardan bu çaydan alıyorum. Açlık otu diye geçiyor aslında bu. Şöyle bir bitki göstereyim. Belki daha önce kullananlar vardır. Ben bunu demliyorum. Yaklaşık 5-6 dakika sıcak suda demlendikten sonra tüketiyorum ve sindirimimi kolaylaştırıyor. Annemle beraber içeceğimiz için şöyle 2 tutam koyuyorum. Yani bunun ölçüsünü kendiniz ayarlayacaksınız. 2 tutam koyduktan sonra... Bugün bu yaşadığım aksilik ne ya? İnanamıyorum. <laughs> Gene bardağa koymuştum telefonumu. Tam sıcak suyu dökerken telefonum düştü. Neyse, bu şekilde sıcak su ekliyoruz. Biz annemle beraber 2 fincan içeceğiz. O yüzden bundan 2 fincan çıkar büyük ihtimalle. Bunu çok fazla bekletmeyin eğer alıp deneyecek olursanız. Rengi şu an böyle. Birazcık kararmaya başladıktan sonra hemen tüketin çünkü acı bir tadı oluyor. Kokusu biraz böyle kınayı andırıyor <laughs> aslında. Böyle bir içerken sanki kına yiyormuşum gibi <laughs> hissediyorum. Ama sindirime gelirsek çok güzel bağırsak çalıştırıyor. Yani böyle problem olan arkadaşlarım varsa kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi bakın yavaş yavaş rengi koyulaşıyor zaten. Bu çayı da tükettikten sonra ben artık yatışa geçiyorum. Yarın sabah görüşmek üzere.
Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün videomun ikinci günü. Sabah, ara öğün, akşam hepsini bugün gün içinde sizlere tekrar güzel bir şekilde çekmeyi planlıyorum. Ama bugün biraz geç uyandım. Çünkü akşam böyle çok rahat uyuyamadım. Yani gene boğazım falan ağrıdığı için bayağı geç daldım uykuya. O yüzden bugün biraz keyif yaptım. Şimdi biz uyandık ama metabolizmamız hala uyuduğu için hemen ılık limonlu bir suyla güne başlıyoruz. Ardından kahvaltı hazırlığı. Kahvaltımı hazırladım şimdi. Bugün çok pratik bir kahvaltı hazırlamayı tercih ettim. Size daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Zeytinyağlı kekikli bir ekmek alıyorum diye. Ona böyle iki tane tost yaptım peynirli. Ekmeği de şöyle göstermek istiyorum. Ekmek bu arkadaşlar. Zeytinyağlı kekikli bir ekmek. Gerçekten çok güzel. Ben çok beğenerek tüketiyorum. Genelde sabahları tüketiyorum. Bu şekilde de kendime iki tane tost hazırladım. Şimdi çayla beraber kahvaltımı yapacağım. Kahvaltımı yaptım, bitirdim, bulaşıklarımı toparladım. Şimdi salona geldim. Hemen şurada malzemelerim var, arkada çeyizlerim var. Yani ortalık o kadar dağınık ki bugün buraları toplamayı düşünüyorum. Bir de siparişim var. Bugün Trabzon'a butik kurabiye gönderimi yapacağım. Göstereyim size buradan hemen. Böyle. Burada kurabiyelerim var. İşte poşetlerimi falan ayarladım. Burada kurdelelerim var. Onlarla işte kurabiyelerimi şimdi süsleyeceğim. Kargoya vereceğim. Sonra şöyle dağıttığım her yere bir toplamam gerekiyor. Bu çeyizleri işte geçen bir önceki çeyiz vlogumda çekmiştim. Şimdi onları babaannemin <laughs> oraya göndereceğim. Tekrar gidip yenilerini alıp yeni çeyiz vlogunun devamını çekeceğim. Zaten ben kurabiyeleri paketlerine kadar, buraları toplayana kadar annem de gelmiş olur. Kendisi bugün yine hastanede. Böyle bir değerlerinde ufak bir düşüş olmuş. O yüzden tahlil vermeye gitti. O gelir artık ara öğün olarak da bir Türk kahvesi patlatırız annemle beraber. Şimdi ben siparişlerimi hazırlayayım. Video güncellemesi yapacağım.
Selamlar. Biz annemle markete gittik geldik. Marketten akşam öğünümüz için bir şeyler aldık. Bugünkü öğünümüzü annem hazırlayacak. Kardeşim de geliyor. Şey hazırlayacağız. Sebzeli fırında tavuk hazırlayacağız. Yanında da bulgur pilavı olacak. Kahvaltıdan sonra Türk kahvesi içmiştim. Yanına lokum koydum ama lokumdan yemedim. Şimdi de annemle beraber kahve içiyoruz. Kahvenin yanında da bir şey yok. Akşamki öğünümden baya böyle bolca güzel güzel yemek istiyorum. Ondan sonra büyük ihtimalle artık katı bir şey yemem. Günü tamamen kapatırız. Belki çay falan içeriz gene. Yavaş yavaş bugünkü videonun da sonuna yaklaşıyoruz. Bugünün son öğünü de bu şekilde arkadaşlar. Tereyağıyla pişirdiğimiz bulgur pilavımız var. Yanında bezelyeli, patatesli, havuçlu bir tavuk var. Fırında yaptık bu yemeği. Yanında da bir kase kadar yoğurt yiyeceğim. Sonrasında artık katı gıda beslenmesini bugünlük de bitiriyorum. Ve 2 günlük videomun sonuna geldim arkadaşlar. Akşam yemeğimizi yedik. Saat şu an zaten 9.30 civarlarında. Çayımızı demledik. Çayımızı içeceğiz ve artık günü kapatacağız. İnşallah sizler için faydalı olmuştur. 2 gün boyunca işte bu zayıflama sürecinde neler yedim, neler içtim sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bana önerileriniz varsa, tavsiyelerde bulunmak isterseniz hemen videonun altında yorum kısmında belirtebilirsiniz. Dediğim gibi kendimizi aç bırakmıyoruz. Bu bir diyet değil, bu bir sağlıklı beslenme. Canımız ne istiyorsa onlardan yiyeceğiz. Evimizde ne pişiyorsa onları tüketeceğiz. Sadece saatimizi ve porsiyonumuzu bildikten sonra gerçekten kilo vermek hiç de zor bir durum değil. Birazcık nefsimize hakim olmamız gerekiyor. Bu süreci kendimize böyle zindan haline getirmememiz gerekiyor. Hep beraber bunu başaracağımıza inanıyorum. İnşallah biraz da olsa size motive verebilmişimdir. Bu tarz videolarımı gerçekten böyle beğendiniz. Altına gelen yorumlar beni çok mutlu ediyor. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Videomun sonuna geldim. Videomu şimdi kapatacağım. Daha güzel, daha verimli bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.